Yine Muhalleb İbni Ebi Sufra, bu haricilerin arasında tefrikeye yol açan bu Müslümanların komutanı, bunlarla münakaşa ederken diyor ki bunlara, bu haricilere, Ezarika'ya, Ezarika denen gruba diyor ki size soruyorum diyor, iki kişi size gelse, birincisi yani size hicret etmek için yola çıksa, fakat birisi yolda vefat etse, diğeri de size gelse, hicret etse, fakat imtihanı geçemezse. İmtihanlar da nasıldı? Bana hicret mi ettin haric Ezarika? Hicret ettiğinde geliyordu. Eline bir kılıç veriyorlardı. Diyorlardı ki Müslüman esirlerinden bir tanesini getiriyorlardı. Bunu öldür. Öldürürsen imtihanı geçtin. Öldürmezsen halen kafirsin. Seni öldürürüz. Şimdi Muhalleb İbni Ebi Sufra bunlarla münakaşa ederken diyor ki bunlara, diyor ki iki kişi geldi. Birincisi yolda size ulaşmadan öldü. Diğeri de geldi fakat imtihanı kazanamadı. Yani mümin esiri öldürmedi. Bunların hükmü nedir? Müslüman mı kafir mi size göre? Bazılar diyor ki ikisi de kafir. Hariciler. Bazılar da diyor ki imtihanı geçemeyen kafir fakat bize yolda ölen de kafir değil. Çünkü niyeti bize hicret etmekti. Diyorlar da diğerleri de diyor ki yok, ikisi de kafir. Çünkü ölen daha imtihan olmadı ki. İmtihan olmadan öldü. Asıl olan kafir olması. Çünkü ne zaman Müslüman olur? İmtihanı geçerse. Bu adam imtihanı ölmeden önce öldü. İkisi birbirine <laughs> giriyor. Diyor sen bizim kafir demediğimize kafir demediniz, kafir oldunuz. Diğerleri de yok sen bizim kafir demediğimize kafir demediniz, kafir oldunuz ve iki gruba ayrılıyorlar. Haricilerden bir grup kardeşlerim, <clears throat> Necdat denilen bir grup. Bu grubun başı Necdet İbni Amir el-Hanefi. Bu adam <clears throat> iki ordu yolluyor. Birincisi karadan giden ordu, diğeri de denizden giden ordu ve karadan giden orduya daha fazla para veriyor. <clears throat> Karadan giden orduya daha fazla para verdin diye adamı tekfir ediyorlar ve orada da birkaç gruba ayrılıyorlar. <clears throat> Bu Necdet İbni Amir Medine'ye, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şehrine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şehrine bir ordu yolluyor. Ve <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şehri Medine'yi baskın yapıyor. Ve Osman İbni Affan radıyallahu teala anhum kızlarından bir tanesini cariye olarak alıyorlar.
Kafir diye alıyorlar bir cariye olarak. Bunun üzerine Müslümanların halifesi Abdülmelik İbni Mervan bu Ezarika Necdet'in başı olan Necdet İbni Amir'e mektup yazıyor. Diyor ki sana şu kadar para vereyim, Osman radıyallahu teala'nın kızını bana iade et. Bu Necdet İbni Amir de kızı elinde olan hariciye parasını veriyor ve Osman'ın kızını alıyor ve Abdülmelik İbni Mervan'a yolluyor. Bunun üzerine haricilerden bir grup diyor ki Keyfe teruddu sebye ilel kuffar. Bu cariyeyi nasıl kafirlere iade edersin diye bu Necdet İbni Amir'i tekfir etmeye başlıyorlar. Oradan da bir gruba ayrılıyorlar. <clears throat> Bu Necdet İbni Amir oğlunu Katif denilen bir yere yolluyor. Oğlunu komutan olarak tayin ediyor. Katif Suudi Arabistan'da şu an. Katif denilen bir yere savaşmaya yolluyor. Ve Katif'te savaşıyorlar ve kadınları ve zürriyeti köle ve cariye olarak alıyorlar. Fakat yoldan geri gelirken, Katif'ten gelirken bu ordu kadınları, o cariyeleri kendi aralarında paylaşıyorlar. Ve onlarla paylaştığında ki herkes kendi cariyesini alıyor. Biliyorsunuz yani ganimet geldiği zaman kimse paylaşamaz. İlk önce ne oluyor? 5'te 1'i çıkartılıyor. Sonra 5'te 4'ü orduya dağıtılıyor. 5'te 1'i de yine 5'e ayrılıp insanlara, yani peygamberin sülalesine bir grup dağıtılıyor. 5'te 1'in biri. Yani 5'te 5 kısma ayrılıyor ganimet. 5'te 1'i toplanıyor. 5'te 4'ü orduya dağıtılıyor. O 5'te 1'i de yine 5'e ayrılıyor. 5'te 1'inin 5'e bir grup bir şeyi peygamberin sülalesine, yani ehline, sonra miskinlere, yolda kalmışlara dağıtılıyor. Şimdi bunlar bu 5'te 1 ganimet çıkartılmadan ne yapıyorlar? Kadınları kendine ayırıyorlar daha dönerken. Bu Necde'nin ordu Katif'ten dönerken. Ve diyorlar ki İndehaletin nisa fi kasmina fevel murad. Diyorlar ki eğer ganimet dağıtılsaydı ve bu kadınlar bizim payımız olsaydı zaten biz yaptık. Payımızı önceden aldık. Eğer payımızdan olmazsa parasını veririz. Problem olmaz yani. Kadınlar payımıza düşmezse parasını veririz. Problem olmaz diyorlar.
<clears throat> Ve Necde İbni Amir'e geldiğinde, bunlar geldiğinde Necdet İbni Amir'e ulaştığında bu haber diyor ki lem yekun lekum zalik. Bunu yapmanız doğru değildi diyor. Yani daha ganimet dağıtılmadan nasıl kendi payınızı alırsınız? Onlar da diyor ki bunu yapanlar lem nekun na'lemu ennehu la yahillu lana. Yani bu bize helal olmadığını bilmiyorduk. Yani haram olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Bunun üzerinde Necdet İbni Amir bunları mazur görüyor. Bunları <clears throat> mazur görüyor. Mazur gördüğünden dolayı haricilerden bir grup ihtilaf ediyor. Diyorlar ki nasıl mazur görürsün? Ve çoğu tabi olduğu bu Necdet İbni Amir'in Necdet İbni Amir'in etbaı çoğu bunu tövbesini istiyor. Necdet İbni Amir. Sen nasıl mazur görürsün? Ya tövbe edeceksin ya kafirsin. Ve bunun tövbesini istiyorlar. Bu Necdet İbni Amir de tövbe ediyor. Sonra tövbe ettikten sonra tövbesini isteyen fırkadan bir grup pişman oluyor. Diyor niye tövbesini istedik biz? Pişman oluyor. <clears throat> Ve diyorlar ki pişman oluyorlar ve diyorlar ki yani onları mazur gördü. Artık mazur görmesinde bir problem yoktu diyorlar. Ve diyorlar ki ona, o Necdet İbni Amir'e tövbenden tövbe et diyorlar. Tövbe ettin ya, o tövbenden tövbe et, geri mazur gör. <clears throat> Eğer mazur görmezsen, tövbenden tövbe etmezsen seni kafir ilan ederiz ve seninle savaşırız. Bunun üzerine bu Necdet İbni Amir yine tövbe ediyor. Tövbesinden yine tövbe ediyor. Bu defa yine mazur görüyor. Bunun üzerine ashabı, etbaı ihtilaf ediyor. Sen tövbenden tövbe ettin. Öbür diyor yok tövbe etmeyecektin. Öbür görüşünde ve birbiriyle savaşmaya başlıyorlar. Ve Necdet İbni Amir bu olayda öldürülüyor. Bu fitnede.
Adam başına gelmiyor kalmadı zaten.
Bu Necdet İbni Amir kardeşler <clears throat> küçük günah işleyip günahında ısrar edene müşrik diyordu. Bak, günah işleyip günahı küçük dahi olsa günahına ısrar edersen kafirsin diyordu. Kime hatırlatıyor? Bu zamandaki hariciler. Günahında kafir, günahında ısrar edersen, Bu zamandaki hariciler ne diyor? Mesela bir ülkeyi tekfir edecek ya, devlet reisini tekfir edecek ya. Diyorlar ki mesela bu devlet reisinde faiz bankaları var. Faiz bankaları hep devam ediyor. Hep devam, ısrar ediyor bu. Israr etmesi nedir? Bunu helal görmesidir. Ha, o zaman kafir oldu diye. Israrı ne yapıyorlar? Tekfir sebebi sayıyorlar günahları. Bu inanç işte bu haricilerin Necdet İbni Amir'in inancından geliyor. Ve diyor ki Necdet İbni Amir, büyük günah işleyen eğer bizim gruptansa ısrar etmezse kafir değil. Ama ısrar ederse kafir. Bizim gruptan değilse ısrar etsin etmesin her halükarda kafirdir.
Ne bileyim sor.
<clears throat> Fırkalardan bu haricilerden başka bir grup kardeşler <clears throat> Acaride denilen bir grup. Diyorum ya hep fırkalar bunlar. Acaride denilen bir grup. Bunlar <clears throat> çocuğunu kafir ilan ediyorlardı. Ve çocukları yani. Çocuk buluğa <clears throat> erdiğinde imtihan ediyorlardı. Çocuğu buluğa erdi mi? İmtihan ediyorlar. İmtihanı geçerse Müslümansın. İmtihanı geçmezsen halen o çocuk kafirdi diye böyle inanıyorlardı. <clears throat> Bu Acaride denilen gruptan bir grup ayrılıyor. İsmi de Şabiye veyahut da Şuaybiye. Şuaybiye denilen bir grup ayrılıyor. Bu Acaride grubundan bir grup ayrılıyor. İsmi de, bu grubun ismi de Şuaybiye. Nasıl bu grup ayrılıyor? Haricilerden bir kişi ismi Meymun, Şuayb denilen kişiye para veriyor. Yani borç olarak veriyor. Ve sonra da <clears throat> bu Şuayb'den parasını istiyor. Borcumu verdi. Bunun üzerine Şuayb diyor ki Utike inşallah. Diyor ki paranı Allah isterse inşallah iade edeceğim diyor. Şimdi takip edebiliyor musunuz kıssayı? Meymun denilen bir adam Şuayb'a para veriyor. Borç veriyor. Sonra bir müddet sonra borcunu istiyor. Sonra bu Şuayb de diyor ki Utike inşallah. İnşallah paranı vereceğim. Allah isterse paranı vereceğim diyor. Meymun de diyor ki parayı ve borç olarak veren Kad şâ Allahu zâlike sâ'a. Allah bu vakitte istiyor paramı ver. Allah istiyor bu vakitte paramı iade et diyor. Şuayb de diyor ki لَوْ كَانَ قَدْ شَاءَ لَمْ يَسْتَطِعْ إِلَّا أُعْطِيكَ. Eğer Allah isteseydi ancak şu an vermem gerekirdi. Vermediğime göre Allah istemiyor diyor.
Meymun de diyor ki kad emerallahu bizalik. Kad emerakallahu bizalik. Allah bunu sana emretti. Parayı iade etmeyi emretti. Ve kullu ma emerallahu kad şa. Allah'ın hem emrettiği de Allah'ın isteğidir. Dolayısıyla vermen gerekir diyor. Ve ma lem yeşâ lem ye. Allah'ın istemediği de Allah'ın emretmediğidir. Bunun üzerine ikisi <clears throat> Abdülkerim İbni Acret, bu Acaride'nin başı olan Abdülkerim İbni Acret, bu o zaman da Müslümanların hapisteydi yani. Buna yazıyorlar. Bu da diyor ki, bu haricilerin başı Abdülkerim İbni Acret diyor ki, mektup yazıyor geri cevabında diyor ki İnnemâ nekûlu mâ şâ'allâhu kân ve mâ lem yeşâ lem yekun. Ve lâ nulhiq billahi su. Diyor ki, diyoruz ki diyor cevapta, Allah'ın dediği olur, Allah'ın istediği olur, Allah'ın istemediği olmaz, Allah'a kötü zanda bulunmayız diye cevap yazıyor. Sonra hapiste vefat ediyor. Cevap bu iki Şuayb ve Meymun'e geldiğinde her biri diyor ki bak ben haklıyım diyor. Her biri diyor ki ben haklıyım. Çünkü bir tanesi diyor ki bak cevapta diyor ki Allah'a kötü zanda bulunmayız. Öbürü de diyor ki bak maşallah'a kan. Allah'ın istediği olur, istemediği olmaz. <laughs> İkisi şimdi birbiriyle cedelleşiyor ve iki fırkaya ayrılıyor. Bu Acari'de Şuaybiye denilen bir grup oradan çıkıyor. Bu Şuayb para alan Şuayb'den <laughs> çıkıyor yani. Diğer grupta Acari'de de devam ediyor. Bu fırkalardan, harici fırkalardan bir tanesi de kardeşlerim Sealibe denilen bir grup haricilerden. Bu Sealibe'nin başı Sealebe İbni Muşkan isimli bir şahıs. Bu şahıs Acaride'den bir grup, Acaride'den idi. Yani deminki zikrettiğim Acaride grubundan idi. Acaride grubundan ayrılmasının sebebi ve kendi grubunu, Sealibe denilen grubunu oluşturmasının sebebi de şu. Acaride'den bir adam, bir harici bu Salebe'nin kızını talep ediyor evlenmek için. Bunun üzerine Salebe diyor ki beyyin mehraha. Tamam kızımı talep ediyorsun. Mehir nedir? Ne kadar vereceksin diyor kızıma.
Bunun üzerine o harici, kızı talep eden o harici, Acaride'den o harici bir kadın yolluyor. Kıza baksın yani iyi mi kötü mü ki mehiri ona göre ben tayin edeyim. Kızın annesine yolluyor <clears throat> ve diyor ki hel belagatil bint, kız buluğa erdi mi diyor. Fenkânetil bint belagat ve stevfetiş şurut lem yubali meblegal mehr. Yani bu adam kıza bakması için bir kadın yolluyor. Ve kızın annesine soruyor. Diyor ki buluğa erdi mi? Eğer buluğa erdiyse istediği kadar mehir veririm. Çünkü buluğa erdi. Demek ki imtihanı geçti çünkü diyorum ya çocuk buluğa erdiği zaman imtihan ediyorlardı. Buluğa erdi demek ki imtihanı geçti. İmtihanı geçtiğine göre istediği mehiri veririm diye kadını yolluyor. Bunun üzerine annesi, kızın annesi diyor ki hiye muslime belagat em lem teblugh. Bu kız Müslümandır. İster buluğa ersin ister buluğa ermesin Müslümandır diyor. Bunun üzerine bu olayı Abdülkerim, bu Acaride'nin başı Abdülkerim İbni Acre'de haber veriyorlar. Ve Sa'lebet İbni Muşkan'a haber veriyorlar. Bu kızın babasına. Kızın babası Sa'lebe İbni Muşkan. Diyorlar ki böyle böyle oldu. Kızın annesi dedi ki kız Müslüman. Buluğa ersin ermesin. Babasına ulaşıyor ve diğer Abdülkerim İbni Acra'da bu haber ulaşıyor. Abdülkerim İbni Acrat diyor ki çocuklar buluğa ermeden kafirdir. Sa'lebe de diyor ki nahnu ala vilayetihim sigaren ve kibaren. Diyor ki çocuklar Müslümandır. Kendi kızı ya. Olayı anladınız mı?
Anladım.
Kendi kızı olduğu için diyor ki çocuklar Müslümandır. İster küçük olsun ister buluğa ersin ermesin Müslümandır. Ta ki buluğa erdikten sonra Müslümanlığını, Müslüman olmadığını kanıtlayacak bir şey gelirse o zaman Müslüman değiliz deriz. Ama asıl olan Müslümandır diye ihtilafa düşüyorlar. Bunun üzerine bu Sa'lebe Acaride'den ayrılıyor ve kendi grubunu Sa'lebe diye bir grup kuruyor. Ve birbirini tekfir etmeye başlıyorlar. Haricilerden başka bir grup Ma'bediye. Bu Ma'bediye Sa'lebe'den sonra Ma'bed diye bir şahsa tabi oluyorlar.
<clears throat> Ve diyorlar ki başka bir grup Ma'bediye. Bu Sealibe'den ayrılan, şu an Acari'den kim ayrıldı? Sealibe. Sealibe'den kim ayrıldı? Ma'bediye. Niye ayrıldılar? Bu Ma'bed denilen şahıs diyor ki <clears throat> kölelerden zekat alınır ve kölelere zekat verilir. Normalde köleler malı yok. Malı sahibinin malı. Ama bunlar diyor ki kölelerden zekat alınır ve ihtiyaçlar varsa kölelere zekat verilir diye bir fikir oluşturuyorlar. Bunun üzerine ne yapıyorlar? Sealibeden ayrılıyorlar ve birbirini tekfir ediyorlar. Fıkhi meseleden dolayı. Diyorlar bir köleden zekat alınır. Onlar diyor ki yok alınmaz. Yallah sen kafir oldun. O da sen kafir oldun. İki gruba ayrılıyorlar. <clears throat> Bu Sealibe'den ayrılan başka bir grup var. O da Ehnesiye denilen bir grup. Bunlar da Ehnes isimli bir şahısa tabi. Bunlar Sealibe'den idi. Sonra diyorlar ki Sealibe ne diyor? <clears throat> Diyorlar ki çocuklar tabi Müslümandır, Müslüman değildir. Onlar da grup. Bazıları Müslümandır, bazıları Müslüman değildir. Bunlar da diyor ki Tukiye'den olan herkes için mutavakkif olmamız lazım. Yani ne demek istiyorlar? Diyorlar ki herkes şu an biz bazıları kafir diyor, bazıları kafir demiyor. Biz diyor hiç ne kafir diyoruz ne Müslüman. Duruyoruz. Ta ki küfrü ispat olana kadar veyahut da Müslümanlığı ispat olana kadar durmamız gerekir diyor. Aynı şekilde insanları öldürmeyi, suikast etmeyi caiz görmüyorlar. Bunun üzerine böyle inançta olduğundan dolayı Sealibe bu grubu, bu Ehnesiye grubunu tekfir ediyor. Bunlar da Sealibe'yi tekfir ediyorlar ve başka yeni bir grup ortaya çıkıyor.